Merhaba. Nasılsınız Sühendan Hanım?
İyiyim, sizi gördüm, çok daha iyi oldum.
Bugün ne kadar çok bayi gelmiş.
Hmm, bakanlıktan yeni kitaplar geldi. Orta ve liseler için.
Hayrola Kerim abi? Bugün biraz neşesizsin.
Ev sahibi evden çıkmamızı istiyor da ondan.
E, sözleşmenin süresi ne zaman doluyor?
İki ay sonra.
Bak, ne yapacağını sana söyleyeyim abi. Sözleşmenin bitimine bir ay kalana kadar ev sahibinin ihbarnamesini almamaya bakacaksın. Böylece sözleşme aynı koşullarla bir yıl daha uzamış sayılır.
Ama ne olur ne olmaz. Ben gene de ev arayayım.
Biliyor musun, bizim sokakta bir ev boşaldı. Babam ev sahibini iyi tanır. Sizin için görüşmesini söyleyeceğim.
Teşekkür ederim, sağ ol Sühendan.
Postacı abi! Saklan abi!
Eyvah! Görmedi değil mi beni?
Görmedi.
Üçtür kurtarıyorsun beni bu postacının elinden.
Sen kıpırdamadan dur orada. Şimdi gidip savarım uyanığı. E, Kerim yok burada.
Sühendan!
Efendim?
Anlatsana neler oluyor?
Sanırım senin bugün işe gelmediğini söylüyor ama postacı ona inanmıyor.
İnanır mı ki hiç? Ne kurnaz tilkidir o. İkimiz de memuruz. Benimle uğraşmasa ya.
Sadece görevini yapmaya çalışıyor.
Sühendan!
Efendim? Evet.
Ne olursa olsun söyleyeceğim.
Bacakların öyle güzel ki. Sühandan, yalnız bacakların değil, her şeyinle öyle güzelsin ki sana bayılıyorum. Bunları söylediğim için bana kızma sakın.
Kızmak mı? Senden tatlı bir söz alabilmek için öyle çok bekledim ki... Buraya geldiğin günden beri senden başkasını düşünemiyorum.
<laughs> Hadi çocuk olma canım.
Her saniye sen varsın aklımda. Sen buradaki öteki salaklardan öyle farklısın ki.
Ben başka tür bir salak mıyım?
Seni seviyorum galiba. Şiir defterimin arasına bir resmini koydum.
Benim resmimi mi? Nereden buldun peki?
Eski bir kimlik örneğini unutmuşsun masanın gözünde. Ondan koparıp aldım. Her gece bir kez öpüyorum.
Sühandan, sanırım itiraf etmem gereken bir şey var. Ben de sana karşı ilgisiz değilim. İlk gördüğümden beri hiç aklımdan çıkmıyorsun.
Yeter artık konuşma. Şef bu yana geliyor.
Kerim Bey, ne yapıyorsunuz orada?
Otobüs bekliyorum.
Lütfen çıkın oradan Kerim Bey. Burada böyle gevşekliklere izin veremem.
İzin verin otursun orada, ne olursunuz.
Ne olur izin verin biraz daha oturayım.
Bir saniye bile oturamazsınız. Hemen çıkmanızı rica ediyorum.
Ah.
Ha, eyvah!
Açıklama bekliyorum Kerim Bey.
Kerim Kocaman! Yakaladım seni. Şuraya imzala bakalım.
Durumu soğandan anlattı, özür dilerim, bilmiyordum. Eğer bilseydim, iki saat bile oturmanıza izin verirdim.
Önemi yok. Önünde sonunda nasıl olsa yakalayacaktı beni. <laughs> Televizyon vergisiymiş ya. <laughs>
Şimdi eve gider gitmez babamı kiralık evin sahibiyle görüşmeye göndereceğim.
Ya sen ne iyi kızsın Sühandan.
Sonra ne yapacağım biliyor musun?
Ne?
Şiir defterimdeki resmini öpeceğim.
Resmimi öpeceğine niye beni öpmüyorsun?
Aa, burada sokak ortasında nasıl olur? Ama merak etme, yalnız kaldığımızda ilk işim boynuna sarılıp seni öpmek olacak. İyi günler.
İyi günler.
Hep beni düşün mi?
Sen de beni.
Sühandan nerede çocuklar, biliyor musunuz?
Şefin yanında.
Müjdemi isterim. Önümüzdeki günlerde Hacı Bey size gelmek istiyormuş. Bu ne demek biliyor musun? Sizi kiracılığa kabul ediyor demek. Aa, sevinmedin mi?
Bilmiyorum. Sevindim herhalde. Ama bu uzun bekleyiş beni çok yordu. Normal tepki gösteremiyorum.
Normal tepki gösterseydin ne yapardın?
Yerimden fırlar, seni kucaklardım. Soluksuz bırakıncaya dek sıkardım kollarımda.
Öyleyse ne duruyorsun?
Burada, bunca kişinin içinde mi? Bizim çocuklar bir şey demese bile, kitap dağıtıcıları bizi taşa tutarlar.
Bunun ne önemi var? Seninle birlikte taşlanmaya bile razıyım.
<laughs> Sühandan.
Kerim Bey! Devlet size çalışmanız için aylık veriyor. Çene yapmanız için değil.
Şey efendim, kiralık ev için konuşuyorduk da,
Bu gibi konuları paydosla konuşsanız daha iyi olacak. Hala bulamadınız mı?
arıyoruz. Sağ olsun Sühandan arkadaş da arıyor.
Hayırlı olsun.
Sağ ol.
Döndünüz mü Kerim Bey? İşiniz erken bitti demek. Görevine bağlı memurlar böyle olur işte.
Merhaba.
Merhaba Kerim abi.
Seni iki saat bekledim pastanede.
Beni mi bekledin?
Seni niye bekleyeyim ulan?
A affedersin abi.
Asıl ben seni bekledim. İki saatten de fazla. Bir genç hanımın pastane köşelerinde beklemesi hiç de hoş olmuyor.
Hiçbir şey anlamıyorum. İkimiz birden beklediysek nasıl oldu da birbirimizi göremedik? Yoksa sen başka bir yerde mi bekledin?
Yerde yanlışlık yok. Ama zaman yanlış. Tam yirmi dört saat geç kaldın.
Hay Allah! Sen dün sandın, ben bugün. Karıştırdık. Ne kötü bir yanlış anlama. Çok şanssızım Sühandan.
Yanlış anlaşılma falan değil. Sen istemediğin için gelmedin. Çünkü bilinçaltında suçluluk duygusu yatıyor hep. Gerçekte benimle birlikte olmak istemiyorsun.
Nasıl istemem? Başka neyi bu kadar isteyebilirim? O pastanede saatlerce nasıl işkence çekerek seni beklediğimi anlatamam. Bana inanmıyorsan gidip pastanenin garsonuna soralım.
Hayır, bir daha hiçbir pastanenin yanından geçmeyeceğim.
Seni öyle özledim ki bilemezsin. Hayatımın en kötü bir buçuk gününü geçirdim. Bir daha böyle budalaca yanlışlıklar yapmayalım ha?
Keşke bu hatta çalışan bir yataklı tren olsaydı.
Bayağılaşma, sana yakışmıyor. Romantik olduğun zamanlar seni daha fazla seviyorum.
Bunu biliyorum. Peki ara sıra senin de benim gibi biraz başka şeyler istediğin olmuyor mu?
Olmaz olur mu? Ama korkuyorum.
Ben de korkuyorum ama bizimki gitgide garip bir ilişki olmaya başladı. Bunca zamandır beraberiz, seni bir kez olsun öpmedim.
Ben seni binlerce kez öptüm düşlerimde.
Aynı şey değil ki bu.
Ne oldu? Evet.
Çok güzelsin.
Bırak canım şimdi. Ne oldu onu söyle.
Sabah Hacı Bey'le tartıştık. Otobüsü kaçırdı.
Aa, niye tartıştınız?
Evden çıkmamızı istiyor.
Aa, çıldırmış. Daha eve taşınalı ne kadar oldu ki?
Git de Hacı Bey'e anlat.
Niye Kirkorder'e durumu bildirmiyorsun?
Sahi, öyle ya. Aklınla bin yaşa.
Kiracıları Koruma Derneği, buyurun.
Hayri Güngör Bey'le konuşabilir miyim?
Aha, maalesef efendim, Hayri Bey Ankara'dalar, henüz dönmediler. Ee, bir not bırakmak ister miydiniz acaba?
Teşekkür ederim. Ben sonra gene ararım.
Ne oldu?
Hayri Bey Ankara'daymış.
<laughs> Size bir müjdemiz var çocuklar.
Bu cumartesi nişanımızı yapıyoruz. Aa, sizi kutlarım çocuklar.
Tebrik ederim.
<laughs> Kerim, ne güzel.
Hı?
Serap'la Hüsnü aşklarını noktalıyorlar. O gün beraber olacağımıza çok seviniyorum.
Ben de.
Eve geç geleceğini söyle de uzun bir gün ve gece geçirelim.
Peki.
Kerim, Kerim uyan.
Ha?
Herkes gitmiş Kerim.
Peki, Serap'la Hüsnü nerede?
Ev size emanet diye bir pusula bırakmışlar. Sadece ikimiz varız. İşte bu gece o başka şeyleri istiyorum Kerim. Senin olmayı ne kadar çok istediğimi bilemezsin.
Sabah uyanınca pişmanlık duymak için mi?
Pişmanlık mı?
Evet Sühandan, biz yanlıştayız. Yanlış bir ilişkideyiz.
Ama beni seviyordun. Öyle söylemiştin.
Evet, seni seviyorum. Ama yerin benim yanım değil. Üç çocuk babası Kerim'in metresi olmak değil senin yerin. Senin hayatta beklediklerin bambaşka olmalı. Biz bir düş görüyorduk, şimdi uyandık. Bundan sonraki ilişkilerimiz aynı dairede çalışan iki memur gibi olacak. Hadi gel seni evine götüreyim.
Kerim, gözlerime inanamıyorum.
Bu ne rastlantı? Seninle burada karşılaşacağımı hiç ummazdım.
Her sabah buradan geçiyorum. Neden rastlamayacakmışsın?
Şaka ettim aslında, seni bekliyordum Sühandan.
Bir şey mi oldu?
Yo, önemli bir şey yok. Saçların, saçlarına ne oldu?
<laughs> Perma yaptırdım.
Güzel olmuş. Vaktin var mı? Birkaç dakika oturabilir miyiz?
Tabii.
Yanında nişanlınla geleceksin diye öyle korktum ki.
Nişanlım değil henüz. Demek haberim var.
Olmaz olur mu?
Beni burada neden beklediğini hala söylemedin.
Hiç, bir göreyim dedim.
Bir yerlere gidecekmişsin gibi konuşuyorsun.
Bugünlerde kimin nereye gideceği belli olmuyor. İyisin ya.
İyiyim, sen?
İyi diyelim.
Hüsnü ile Serap'ın düğününe neden gelmedin?
Gelemedim işte.
Hiç değişmemişsin.
Öyle çok değiştim ki.
Ben artık gideyim. Şef yine surat asacak.
Nasıl istersen.
Görüştüğümüze sevindim.
Ben de.
Yine görüşelim.
Bakalım. Hoşça kal Sühandan.